Allah'ı anıyoruz, ferahlık geliyor. Allah diyor ki vicdan rahatlığından ve vicdanın sesinden bahsediyor. Hakikaten ona uyuyoruz, mutluluk geliyor. Sevin diyor Allah. Birbirimizi sevince, kaynaşınca, bütünleşince, birlik olunca bereket geliyor. Şükredin diyor Allah, onun karşılığında nimet veriyor. Şimdi e, hep güzellikler var. Allah diyor ki yere göğe bakmaz, bakmazlar mı? Şimdi yere göğe bakıyoruz ve ihtişam ve güzellik bizi etkiliyor, hoşumuza gidiyor. O yüzden hocamızın yıllardır iman hakikatleri çalışmaları var. Yani oradaki o detay, oradaki o sanat estetik hoşumuza gidiyor. Bunlarla mutlu oluyor mesela e, insan. Mesela Kur'an'a bakıyoruz, kadın çok yüceltilmiş. Her yerde üstün tutulmuş, her yerde korunmuş. Yani her yerde de ön planda ayrıca. Yani Müslüman kadınlar mesela Müslüman erkekler gibi aynı sorumluluklara sahip. Fakat aynı zamanda yönetici, idareci, her türlü e, göreve sahip o anlamda, her türlü sorumluluğa sahip. Fakat aynı zamanda çok fazla korunuyor. Allah çiçeğe benzetiyor. O narinliği tarif ediyor Allah. Mesela çiçeği insan nasıl korur? Çiçek baktığında, çiçek bakanlar bilir, çok narindir. Her şeyden hemen etkilenir. Ona benzetiyor. O narinliği Allah örnek vererek tanıtıyor. Şimdi demek ki Allah Kur'an'da bir insanın fıtratına uygun olan her şeyi anlatmış. Barışı anlatmış mesela. Barış yurduna girin diyor Allah. Barışın güzelliğini anlatmış. Demek ki İslam olan kişi, Müslüman olan kişi o fıtrata güzellikle uyup Kur'an'a çok uygun, yani kendi fıtratında olanı görüyor orada ve onu uyguluyor. Her şey bu anlamda kısıtlanmış. Yani kadının durumu belli. Zaten kadının durumu yok. Yani son derece aşağılanıyor. Yani her türlü olumsuzluk, mesela barış yerine savaş, güzellik, sevgi yerine nefret, bunların yaygınlaşması söz konusu. Böyle bir din üretilmiş. Belli ki bu gerçek bir din olamaz. Yani insanın fıtratına aykırı, Allah'ın yaratma amacına aykırı. Allah sevgi üzerine yaratıyor bu dünyayı. Buna tamamen aykırı. Şimdi buradan ilk başta zaten şüphelenmek gerekiyor. Bu Allah'ın yarattığı bir din olamaz. Din, Peygamberimiz Kur'an'ı tebliğ etti, Kur'an'ı uyguladı. Bizim de dinimiz Kur'an'dır. Yani biz Kur'an'a baktığımızda İslam dininin bütününü görürüz. Her şey açıklanmıştır.